Bu karar üzerine üç partinin karar almış olması, A K P, C H P ve DEM, A K P, M H P ve DEM Parti'nin kararını e, yeni bir İmralı İttifakı diyebilir miyiz? A K P, M H P ve DEM Parti İmralı İttifakı yaptı diyebilir miyiz?
Tabii, tabii. Tabii. Tabii artık siyaset İmralı'ya gidenler, işte komisyona katılanlarla katılmayanlar veya buna destek olanlarla olmayanlar arasında gerçekleşecek. Siyasetin ana omurgalarından biri e, oluştu, fay hattı oluştu. E, DEM Partisi artık fiilen Cumhur İttifakı'nın içerisindedir. Bakın, fiili olarak da artık bu ittifakın içinde. C H P bugün belki İmralı'ya gitmiş, gitmemiş olabilir, böyle bir karar almamış olabilir ama halen komisyonda yer alıyor. Ne serden geçerim ne yardan geçerim diyor. Eğer bundan sonra Cumhuriyet Halk Partisi kuruluş felsefesine döner de Türkiye'nin bölünmesine dönük bu hızlı adımlara karşılık verip onları engelleyebilirse yepyeni bir ufuk açar kendisi için.
Anladım. Peki
Yepyeni bir siyasal alan açar ve üniter devlet ve ulus devleti, Atatürkçülüğü, yani bu Cumhuriyet'in temel değerlerini savunduğu ölçüde çok önemli bir yükseliş daha, bir pik daha yapma şansı elde eder. Bu iki bin yirmi sekiz seçimlerinin ana teması olacak zaten. Hani.
yani sahada biz iki bin yirmi sekizde e, propaganda alanlarında e, İmralı'da fotoğraf verenlerle vermeyenler diye siyasi partileri ikiye ayıracağız diyorsun.
Evet. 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 Tabii.
Bunu o zaman şöyle söyleyeyim. E, şu anda Cumhuriyet Halk Partisi İmralı'ya gitmeme kararı alarak aslında DEM Parti'ye de arasında bir mesafe koydu.
E tabii ki. Tabii.
Değil mi?
Tabii.
E, o zaman şunu diyebilir miyiz? E, İmralı'ya giden partiler bir ittifak oluşturacaklar seçim sürecinde.
Evet.
İmralı'ya gitmeyen ve komisyona karşı olan, sürece karşı olan partiler başka bir ittifak bloku oluşturacak diyebilir miyiz?
Tabii. Tabii. Şimdi hatırlarsan hep ben şunu ifade etmeye çalışıyordum acizane. Yani mesela Cumhuriyet Halk Partisi bütünleşik muhalefet iddiasını eğer sürdürmek istiyorsa bir fikir ortaya koymak zorunda. Yani bu bir duruş ortaya koymak zorunda. Mesela bu bir duruştur. Diyebilir ki partilere, ey partiler, ey Türkiye'nin bütün üniter yapısını, ulus devlet yapısını, Cumhuriyet'in temel efendim değerlerine sahip çıkan veya çıkma iddiası olan partiler, gelin birleşelim. İşte bu gerçek bir ittifak olur işte o zaman. O zaman diyecek ki bu ulus devletimizi ve üniter yapımızı beraber koruyalım. Aha da bizim Cumhurbaşkanı adayımız da işte A kişi B kişisi önemli değil. Ki İmamoğlu'nu açıkladılar, tabii çıkabilecek mi onu bilmiyoruz. Ha, o zaman işte bu blok sadece Cumhuriyet Halk Partisi olmaktan çıkıp millete mal olur, gerçekten bir ittifak olur. Çünkü artık bir düşünceye dayanıyor. Diğer tarafta da diyecekler ki gelin biz APO'yla beraberiz. APO'yla olmak isteyenler o, o, o gruba katılacak.
Yani C H P o altını tam dolduramadı. Türkiye İttifakı'nın bugün formülünü buldu diyebilir miyiz?
Evet. Tabii devamını görmemiz lazım.
Yani sadece İmralı'ya gitmeme yetmiyor. Yani burada kesin olarak üniter devlet yapısını, ulus devlet yapısını, Cumhuriyet'in kuruluş değerlerini parlamenter sistemi savunması gerekiyor.
Parlamenter sistemi anladım. Yani peki
Eğer bunu savunup bununla beraber bir yolculuğa çıkarsa çok ciddi, yani bir ittifak, yani sarsılmaz bir ittifak kurar. Niye? Çünkü o zaman bir fikir var artık ortada. Yani bir işte hani vatanı kurtaracak ancak milletin iradesidir noktasında işi ele alırsa o zaman bambaşka bir yöne doğru Türkiye'yi götürür ve Türkiye'nin selameti için de çok önemli bir adım atar.
peki şu yorumlara ne diyorsun? Hani M H P AK Parti'yi komisyonla birlikte DEM Parti ve İmralı e, tuzağına çekti ya da tuzak e, belki biraz fazla e, abartılı bir yorum olabilir ama hani burada bir oyunun içine çekti deniyor.
Bu Cumhurbaşkanı'nın projesi bu zaten. Şöyle, ben ona çok katılmıyorum. Çünkü bu zaten e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın projesi. Onun izni olmadan, onun onayı olmadan e, ne APO e, meclise çağrılabilir, ne DEM Partisi ile görüşülebilir, ne böyle bir ittifak mümkün olabilir. Yani e, Cumhur İttifakı'nın büyük partisi A K P. E, A K P Genel Başkanı, aynı zamanda Cumhurbaşkanı ve bu bir devlet politikası olarak lanse edildi. Devlet politikasını kim e, açıklayabilir? Yani devlet kim belirleyebilir?
Kim belirleyebilir ya da?
Herhalde devletin başı belirleyebilir.
Ama hani M H P için hep böyle devlete yakın parti olarak nitelendirilir ya.
Tamam da ama netice itibariyle e, Adalet ve Kalkınma Partisi'ni ve Genel Başkanı e, Sayın Erdoğan'ın ne kadar baskın bir kişilik olduğunu e, tabii ki.
Ya devleti yöneten parti ama devletin hani bir kanadına yakınlığı çerçevesinde hep öyle yorumluyor ya siyaset bilimciler.
E zaten Adalet ve Kalkınma Partisi kurulduğu günden beri bu ilkeleri savunuyor zaten. Yani onlar için yani vay be A K P'ye bak, bak hiç beklemezdik diyebiliyor muyuz? Hayır. Ta milli görüşten itibaren milli görüş e, efendim partileri de bu, bu bunu savunur. Mesela Ahmet Davutoğlu savunmuyor mu bu projeyi?
Zaten Ahmet Davutoğlu geçen gün Irak'ta yapmış olduğu açıklamalarla hani bayağı bir çam devirdi.
E, ben benim projem diyor yani. Mesela Ali Babacan demiyor mu? Mesela Saadet Partisi desteklemiyor mu? Bak bunlar tesadüf mü? İşte Yeniden Refah desteklemiyor.
Peki
Yani bu milli görüş ya ta Erbakan döneminden beri işte ne mutlu Türk'üm diyene dersen ne mutlu Kürdüm diyene de, diyerek ve işte ikinci Cumhuriyeti savunan Atatürk'ü, Atatürkçülüğü, laikliği, hukuk devleti anlayışını efendim pek önemsemeyen bir gelenekten geliyorlar. Yani bu şaşırtıcı değil zaten.
Yeniden Refah Partisi komisyondan bu noktada çıkan bu karar çerçevesinde komisyonda kalmaya devam edecek mi? Yani aslında komisyonda kalmak bir açıdan İmralı'ya gitmemek e, hani ehveni şeri te, e, tercih etmek mi oluyor?
Yani onlar tabii tek temsilcileri var çoğunun, yani birer temsilcileri var.
Tamam.
Ee, hani bunu hesap edip kitap yani hesaplayacaklar ama zaten biz İmralı'ya gitmedik. Biz bunun e, efendim
İşte onu demek sorumlu, yani yarın sahada sonuçlarından kurtulmak anlamına da gelmeyebilir.
sonuçlarını bekliyoruz.
Onu da ifade edelim.
Evet, yani onlar da o bedeli e, ödemek zorunda kalabilirler.
Ama şunu diyebilirler yarın, ya biz o komisyonda efendim bunları engellemek için oradaydık diyebilirler. Ama burada tabii bu işe sahip çıkan, yani bayraktarlığını yapan M H P, A K P ciddi bence zarar görecek. Yani bu işin bedelini ödeyecek. Zaten DEM Partisi için pek bir şey fark etmiyor ama özellikle M H P, yani şu ana kadar bakın bin dokuz yüz altmış yedi yılında mı kuruldu M H P?
İlk gün,
Kurulduğu günden beri yani inşa ettiği bütün efendim o kağıttan kuleyi veya işte kibritten kuleyi bir, bir anda yıkmış oldu yani bir tekmeyle yani. Yani bütün iddialarından, bütün efendim e, şu anki söylevlerinden vazgeçmiş görünüyor. Onlar bunu tabii nasıl anlatıyorlar? Bir fedakarlık olarak anlatıyorlar. Siz e, sen bizim ne yaptığımızı anlamıyorsunuz. Devletin aldığı kararı anlamıyorsunuz. Efendim biz bununla beraber dünyadaki bütün devletleri şaşırttık, ters köşeye yatırdık diyorlar. Ama e, hani bunu değil tabanlarına hiç kimseye anlatamazlar. E, bu açıdan bakıldığı zaman e, yani en fazla görünür olan, yani bu, bu hani İmralı'ya gitmenin bedelini ödeyecek olan A K P ve M H P olarak görülüyor.
evet. Ee, bu arada detaylar çıkmaya başladı. Yeni Yol grubu e, diyor ki biz gitmeyelim ama online bir toplantıyla Öcalan'ı dinleyelim. E, mesela böyle bir teklifte bulunmuşlar.
E, ifade edeyim, evet.
Yani oraya kadar <laughs> bizi yormayın. Ee, Yeni Yol grubu, yani Dem, Yeni Yol grubu kim Deva gelecek?
O yormayın diye o fotoğrafta yer almak istemiyorlar.
Saadet Partisi'nden oluşan Yeni Yol grubu diyor ki biz diyor İmralı'ya gitmeyelim, komisyon gitmesin ama komisyona öcalan online bağlantıyla baş, bağlansın, onu burada dinleyelim deniyor.
Tabii.
Ee, bu noktada e, bu da hani bir bypass, yani mevcut durumu bypass etme teklifi ama e, bu teklif reddediliyor. Bu teklif reddediliyor ve A K P, M H P ve DEM Parti'nin oylarıyla gitme kararı alıyor.
Cumhur İttifakı'nda olanlar kolay kolay terk edemezler o komisyonu. Çünkü komis- oradan çıktıkları anda ittifaktan da ayrılmak zorunda kalacaklar. Dolayısıyla ittifakta yer almak istiyor, istedikleri için komisyonda yer alıp İmralı'ya gitmeyecekler. Zaten onlar İmralı'ya davet de almadılar. Zaten tek kişi, yani tek temsilcisi var. Onu da tutup
Ama o temsilci gidebilir. Ben geliyorum derse gider. Ona niye geliyorsun denmez.
işte onlar o riske girmiyor işte. Yani orada fotoğraf vermek istemiyorlar. Ee, ama e, mesela işte e, C H P'nin bu tavrı mesela bence önemli bir tavır oldu. Ama işte devamını getirirse C H P bu süreçte en karlı parti çıkabilir. Yani seçim açısından, oy açısından.
Yani çok enteresan şeyler oluyor tabii.
Ama mesela A K P de diyecektir bu. Şimdi bakın seyredin, C H P barışı istemiyor. Hemen direkt bunu dayatacaklar. Terör istiyor, terörsüz Türkiye'yi istemiyor diye mesela bir yaygara da kopacak yakında.
Kendi varlığını, komisyondaki varlığını açıklarken, hani gerekçelendirirken, hani toplumun güvencesi olarak aktaran C H P, seçim hatırlayalım. C H P, Cumhuriyet Halk Partisi komisyona katılma kararı aldığı günün hemen akabinde sahaya inme kararı aldı. Komisyona neden komisyonda olduklarını halka anlatmaya çalışıyorlardı. Yani bu aslında bir ikna çabasıydı ama şunu da çok iyi biliyoruz.
Tabii.
Mesela Ahmet Kaya, e, Trabzon Belediye Başkanı, Ortahisar Belediye Başkanı e, programımıza bağlandığında aslında bu süreçle ilgili Karadeniz'de ciddi bir tepki olduğunu söyledi.
Ortahisar Belediye.
Şimdi Karadeniz'de, İç Anadolu'da, Marmara'da, Ege'de, Akdeniz'de, Doğu Anadolu'da, Güneydoğu Anadolu'da, yani yedi bölgede tepki olan bir durum var. Bu tepkiyi hani sönümlendirmeye çalışıyorlardı açıklamalarıyla ama İmralı artık kritik aşamaydı. Bu aşamada evet demek artık ya bırakın siz de, evet, evet.
Sözün bittiği yerdir ha, tabii.
Bir de C H P'nin şunu unutmayalım, S H P'den gelen bir üstünde bir karne var.
Tabii.
Yani bunu da unutmayalım. Yani o da e, bu noktada daha fazla bu,
Ya İmralı'ya gitmenin bedeli gitmemekten yani daha fazla. Yani çok daha büyük bir bedel ödeyecekler. Yani Cumhuriyet Halk Partisi eğer bu istikrarını, bu konudaki yani ciddiyetini, samimiyetini, öncelikle samimi olması lazım, sürdürebilirse bakın e, yani çok büyük bir seçim galibiyeti elde edebilir. E, çünkü M H P şunu e, düşünüyor, yanılıyor. Ya biz milliyetçi partiyiz, ne yaparsak yapalım taban bizimle beraber. Hayır. Onların tabanı çok şey, e, ne diyelim, ya ne diyorlar ona, bir geçirgen mi deniyor? Hareketli bir taban.
yani mevcut duruma adapte olabiliyor <laughs> diyelim hani buna, hani geçiş geçiş hızlarına uyum sağlayabiliyor.
Evet, evet ama şey geçişken değil. Geçişken yani mesela T, M H P'nin aslında yüzde dört beş çekirdek oyu var. Onun hani o, o bile düşebilir. E, çünkü Zafer Partisi, İyi Parti o tabandan e, ciddi oy kopartabiliyor. Bağımsız Türkiye Partisi kopartabiliyor. Yani o taban buraya da çok rahat kayabiliyor. Çok rahatlıkla bu tarafa da oy verebiliyor. Dolayısıyla e, yani M H P rakipsiz değil.
Peki özür dilerim, sana şu soruyu da sorayım. Özgül Yılmaz bir paylaşımda bulunmuş. Onun paylaşımından yola çıkarak e, komisyonun İmralı'ya gitmesi için anayasa bir engel var mı? Bir anayasal değişikliğe ihtiyaç var mı sence?
E, var da bir engel var şimdi. Onlar şundan çekiniyor. Yani yarın öbür gün bu komisyona gidenler hani başka bir iktidar döneminde yargılanabilir. Siz kimsiniz ki terörü, teröristi övdünüz, ona kurucu önder dediniz, ona işte onu dediniz, bunu dediniz diye. Şu an yapılanlar zaten hani hiçbir hukuk kitabında bu yazmıyor, hiçbir kanunda, yani ceza hukukunda işte ne var? Bu bir suçtur. Yani terörü, teröristi övmek, suçluyu övmek, onu ziyaret etmek, onu böyle medyada konuşturmak, çıkartmak şey değil yani, yasal değil. İşte bunlar nasıl yapıyor bunu?
Anladım.
İşte biz devletiz, özel e, işte e, gerekçelerle beraber biz bunu yapıp e, e, bu ziyaretleri gerçekleştirebiliyorlar.